Merhaba kardeşler, nasılsınız umarım hepiniz iyisinizdir. Rabbim merhameti ve selameti sizinle olsun. Bugün farklı bir konuya bakacağım kardeşler. Sizinle de paylaşmak istedim. Çoğunlukla duymuşuzdur herhalde Yahudilerin Mesih'e bakış açısı. Ee, İsa'nın Mesih olduğuna inanmazlar ve onlar için bazı öngördükleri olaylar var. İsterseniz onlara bir değinelim, açıklamaya çalışalım, üzerinde düşünelim kardeşler. Öncelikle İsa Mesih'in beklenen Mesihliğini kabul etmezler. İsa Mesih'in Mesih olduğunu kabul etmezler. Neden? Çünkü onlara göre sadece Mesih geldiği zaman bütün peygamberlik sözlerini o anda gerçekleştirecek. Mesih'in ikinci geliş kavramı onlarda yok kardeşler. Ve bu yüzden yanlış yorumlamalar oluyor. Biz Mesih'in ilk olarak nerede peygamberlik edildiğini, Tanrı'nın ilk, ilk defa kurtarıcıdan nerede bahsettiğine bakalım. Yaratılış bölümü üç on üçten itibaren. Rab Tanrı kadına nedir bu yaptığın diye sordu. Kadın yılan beni aldattı, o yüzden yedim diye karşılık verdi. Bunun üzerine Rab Tanrı yılana bu yaptığından ötürü bütün evcil yabanın hayvanların en lanetlisi sen olacaksın dedi. Karnın üzerinde sürünecek, yaşam boyunca toprak yiyeceksin. Seninle kadının onun soyuyla senin soyunu birbirinize düşman edeceğim. Onun soyu senin başını ezecek, sen onun topuğuna saldıracaksın. Amin. Tanrı, Baba Tanrımız ilk defa kurtarıcıdan burada bahsediyor. Bir peygamberlik sözü var burada. Mesih'in doğumunu nasıl doğacağını ilk defa burada görüyoruz. Kadından doğan biri şeytanın egemenliğini ortadan kaldıracak, onun başını ezecek. Peki İsa'nın doğumuna bakalım. İsa'nın doğumu Matta kitabında geçiyor. Hep beraber bakalım kardeşler. İsa Mesih'in doğumu onun öncesinde İsa'nın soyu. Neden? Birden itibaren İsa'nın soyunu veriyor. İbrahim oğlu, Davut oğlu İsa Mesih'in soy kaydıdır diyor. Çünkü beklenen Mesih olduğunu zaten vurguluyor. Matta bir, on sekizden itibaren okuyalım kardeşler. İsa Mesih'in doğumu şöyle oldu. Annesi Meryem Yusuf'la nişanlandı ama birlikte olmalarından önce Meryem'in kutsal ruhtan gebe olduğu anlaşıldı. Nişanlısı Yusuf doğru bir adam olduğunu ve herkesin önünde utandırılmak istemediği için ondan sessizce ayrılmak niyetindeydi. Ama böyle düşünmesi üzerine Rab bir meleğini rüyada ona görünerek şöyle dedi. Davut oğlu Yusuf, Meryem'i kendine eş olarak almaktan korkma. Çünkü onun rahminde oluşan kutsal ruhtandır. Meryem oğlu oğlun doğuracak, adını İsa koyacaksın çünkü halkını günahlardan o kurtaracak. Bütün bunlar Rabbin peygamberlik peygamberliği aracılığıyla bildirdiği şu söz yerine gelsin diye oldu. İşte kız gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İmmanuel koyacaksın. İmmanuel ne demek? Tanrı bizimle. Burada Yeşaya bölümdeki peygamberliğin gerçekleştiğini görüyoruz. İsa Mesih babasız doğdu ve muhteşem bir şekilde doğdu. Doğumuyla zaten Mesihliğini apaçık ortaya koymaktadır. Bir diğer konuya geçtiğimiz zaman, diğer konuda nedir? Dünyada barış olacak. Onların inancına göre, onların teolojisine göre Yahudilerin dünyada barış hakim olacak. Hiçbir şekilde e, insanlar birbirlerini öldürmeyecekler. Silahsızlanma olacak onların teolojisine göre. Ve bu Mesih'in ilk geldiği zaman olacak. Mesih ilk geldiği zaman bunu yapacaktı. Dolayısıyla Mesih bunları yapmadığını düşündükleri için kabul etmiyorlar. Peki o zaman bakalım. Sonun belirtileri İncil'de geçiyor. E, Matta yine yirmi dörtten itibaren okuyalım kardeşler. yirmi dört bir dokuza kadar. İsa tapınaktan çıkıp giderken öğrencileri tapınağın binalarını ona göstermek için yanına geldiler. İsa onlara bütün bunları görüyor musunuz dedi. Size doğrusunu söyleyeyim, burada taş taş üstünde kalmayacak. Hepsi yıkılacak. İsa Zeytin Dağı'nda otururken öğrencileri yalnız olarak yanına geldiler. Şöyle bize dediler. Bu dediklerin ne zaman olacak? Senin gelişini ve çağın bitimini gösteren belirti ne olacak? İsa onlara şu karşılığı verdi. Sakın kimse sizi saptırmasın. Birçokları Mesih benim diyerek benim adımla gelip birçok kişiyi aldatacaklar. Savaş gürültüleri, savaş haberleri duyacaksınız. Sakın korkmayın. Bunların olması gerek. Ama bu daha son demek değildir. Ulus ulusa, devlet devlete savaşacak. Yer yer kıtlıklar, depremler olacak. Bütün bunlar doğum sancılarının başlangıcıdır. O zaman sizi sıkıntıya sokacak, öldürecekler. Benim adımdan ötürü bütün uluslar sizden nefret edecek. Amin. Burada açıkça görüyoruz ki İsa Mesih kendisi zaten diyor ki dünyada ikinci gelişinden önce hiçbir zaman barış hakim olmayacak. Ve aksine savaşın olacağını, kıtlıkların olacağını, zor günler çekeceğimizi söylüyor. Sonun belirtileri bunlardır diyor. Ve ikinci gelişinden sonra artık tamamıyla Tanrı'nın yanında olacağız. Ve o zaman evet hiçbir şekilde Yeşaya'da dediği gibi kurtla kuzu yan yana duracak ama birbirlerini aslanla kuzu yan yana duracak ve birbirlerini öldürmeyecekler. Dünyada bir silahsızlanma olacak. Ee, Tanrı'nın egemenliğinde silah, öldürme, bu dünyada gördüğümüz ne varsa, insani olan ne varsa her şey kalkacak. Başka bir yerde diyor ki Korintilerde Her şey kalkacak, bütün peygamberlikler sona erecek. Sadece ve sadece sevgi kalacak. Bu ne zaman olacak? İsa Mesih'in ikinci gelişinde. İsa Mesih'in ikinci geliş kavramı onlarda olmadıkları için, kutsal ruh onlara açıklamadığı için bunu anlamakta zorlanıyorlar. Ve şu görüş de vardır onlarda kardeşler. Ee, Mesih çarmıhta öldü ve bunları yapmadan öldü. İkinci geliş onlarda olmadığı için onların teorisine göre bu yüzden Mesih olamaz. Her şey ikinci gelişi anlayamamalarından kaynaklanıyor kardeşler. Zaten İsa'ya hayatına baktığımızda, Mesih'in hizmetine baktığımızda yine orada da aynı sorunları görüyoruz. Aynı şeyleri aslında İsa orada yaşamıştır kardeşler. Umarım e, güzel bir video olmuştur. Kısa bir tutmaya çalışıyorum videoları. E, bugün sadece iki soruyu cevaplamaya çalıştım. Ama daha sonraki dönemlerde yine bu videonun devamı olacak kardeşler. Esen kalın. Görüşmek üzere.